Ben de duydum bir vakitler. İki kişi Adem olur. Sona gittim, başa döndüm. Bir an ikisi cem olur. Her şey bir asıl, bir gölge. Biri cahil, biri bilge. Çelik zırhlı yassı Tolga. Ecel gelse sersem olur.
Nazan'ım açın şu gözlerinizi de şu olayın bir aslını astarını anlatın, kurbanınız olayım.
Ha, uyanıyor. Ha.
Daha önce kimse bana kurban olmamıştı.
Gel pis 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 pis. Gel gel bile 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 bile.
Ya dayı bu ne ya? Ya insan yeğene bunu yapar mı ya?
Cibili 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 şak şak şak. Ben deve kuşu olsam cibili cibiliye gelmem.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum amca.
Ben anlıyorum seni. Gönlüne laf geçiremiyorum. Ama şunu aklına yaz. Aşık adam nerede duracağını, nerede susacağını bilen adamdır.
Gönül Dağı Cumartesi günü TRT 1'de.